SEYHANIN Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Siz değerli izleyicilerime sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Patlıcan yemeği yaptım. Gayet böyle leziz, lezzetli bir yemek oldu. Abimlerim bana verdiği böyle gördüğünüz gibi mor patlıcandan minik minik taze taze onlardan yapıyorum. 4 adet çok küçük soğanlarım kalmıştı. 1 adet yeşil biberim var. 1 adet orta boy domatesim var. İşte dediğim gibi abilerim verdiği patlıcanlar var. Şöyle bir yemek tabağı kadar. 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı biber ve 1 tatlı kaşığı domates salçası. Zeytinyağımız var ve suyumuz var. Hemen yapım aşamasına öncelikle patlıcanlar çok taze ve acı değil ama yine de böyle onların hani böyle kahverengimsi suyu çıksın diyerekten öncelikle bir doğrama işlemi yapıp sonrasında da tuzlu suya, tuzlu ılık suya biraz bastıracağız, koyacağız. Bekleyecek orada. Evet, gördüğünüz gibi tüm patlıcanlar böyle 8-10 adet ama bir hayli de küçüktü patlıcanlarım. Yani iki normal orta boy patlıcana tekabül geliyor diyebilirim sizlere. Patlıcanın hani ölçülerimi de o şekilde sizlere belirleyecek, verecek olursam. Evet, böyle tahmini bir suya, ılık suya koydum. Bir çay kaşığı da tuz koydum. O kenarda biraz böyle beklesin. Rengi çıksın. Soğanlarımı doğruyorum, biberimi doğruyorum gördüğünüz gibi. Ortalarını çıkartıyorum şöyle. Bir adet orta boy yeşil biber kullandım ben. Ve kesinlikle onu malzemeler kısmında fark etmemişim tabağın içinde. Bir orta boy diş sarımsak koydum ben. Sizler kesinlikle mümkün olduğunca hemen hemen her yemeğinize hani yakışabilecek olan her yemeğe daha doğrusu sarımsak koyun derim. Yani bu benim fikrim, çok lezzet veriyor. Domatesini de her zamanki gibi ben yemeklerde kabuğunu sevmiyorum. Kabuğunu soydum. Orta kısmını da çıkartıyorum ve şöyle birer santim ileri geri o şekilde doğruyorum. Tüm sebzelerimi doğradıktan sonra tencerenin içerisine koydum. Yeşil biber, sarımsak, soğan karışımını. Tahmini zeytinyağı, böyle çeyrek çay bardağı diyebilirim. Zeytinyağı koydum. Onlar böyle hani kavrulmaya başlasın. Bu arada da ben gördüğünüz gibi patlıcanları süzüyorum. Suyuna bakın. Karamel gibi böyle kahverengimsi gibi suyu çıkmış ve de aynı zamanda da durulama yaptım çeşmede. Doğramış olduğum domates ve salçaları da koyuyorum.
Şöyle bir kavurma işlemi yapıyorum. Tabii ki soğan ve biberler böyle bir hayli yumuşadıktan sonra domatesleri koydum. Sonra şöyle birkaç dakikada domateslerle birlikte kavrulduktan sonra patlıcanlarını koyuyorum bu şekilde. Karıştırıyorum. Domateslerin de suyuyla bir müddet kavrulsun. Direkt su koymayalım. Yani kavrulan her türlü sebzeli yemekler çok daha lezzetli oluyor kesinlikle kavrulmadan. Direkt böyle su koymayın. Bu şekilde bakın bir müddet kavrulmuştu ve fark ettiyseniz suyunu da çekmişti artık. Tuzunu koyuyorum. 1 çay kaşığı. Başka ekstra baharat koymuyorum. Sizler diliyorsanız damak tadınıza göre de koyabilirsiniz. Ve artık bu aşamadan sonra suyunu şimdi koyuyorum. <laughs> Biraz önce değil, şimdi koyuyorum. Suyu da öyle çok fazla koymuyorum. Çünkü patlıcanlarım bir hayli böyle abimlerin bahçesinden geldi, memleketten. Böyle bir hayli taze. O yüzden hani ocağı da zaten hani böyle bakın bu şekilde fokur fokur kaynamaya başladan sonra altını kıstım. Zaten kısık ateşte de çok fazla su gitmiyor aslında. Ama böyle harlı bir ateşte yemekleriniz pişerse çok fazla su gidecektir. Videomun da sonuna geldim bu arada. Bana destek amaçlı değerli yorumlarınızı bekliyorum. Paylaşabilirsiniz videomu, çok daha fazla kişiye ulaşsın sizlerin sayesinde. Şu ana kadar abone değilseniz inşallah videomu beğenip kalıcı takipçim olursunuz. Kanalı olanlara ben de geri dönüş yapıyorum zaten kesinlikle. Emeğe saygı için like atalım. Bunlar önemli. Hoşça kalın.